Şimdi ben babandan yüklü bir miktar para alayım. Ben senin haline çok üzüldüm. Ondan sonra canım sana gideyim en güzel, en marka bir şemsiye alayım. Olur mu?
Hı hı.
Ha, tamam o zaman.
Ama teyzemin en güzelini almadım. Teyzemin en güzeli değil çünkü.
Teyzeninki yeşil ve ıy, nasıl bir renk? Tamam yeşil güzeldir de ağaçlarda güzeldir. Şemsiyede hiç yeşil <laughs> ben rengi beğenemiyorum <laughs> nedense. Nasıl almış, nasıl almış?
Anne.
Hmm. O yüzden Asya'cığım
Teyzenin şemsiyesini göndereceğim şemsiyeciye.
şemsiyeciye gönder zaten. Ben sana babandan para alacağım. Söz veriyorum sana Asya. Güzel pembe mi istiyorsun? Kırmızı mı istiyorsun? Ne renk istiyorsan üstünde karakterler mi olsun istiyorsun?
Karakterler olsun istiyorum.
Ne karakteri olsun istiyorsun?
Bilmem.
Hmm,
Vallahi ince lavaş içine böyle soğan salatası bol sumaklı bol nar ekşili.
peki.
Bir de mangalda pişmiş koç yumurtası böyle kuyruk yağlı.
Bakarız, beğeniriz, alırız. Karakterli mi, karaktersiz mi?
Anne, anne.
Zaten haşlamaya gerek yok şefim. Bu
Teyzeminki karakterli değil. Onunki daha güzel değil.
Evet şef.
<laughs> Onunki karaktersiz. <laughs> Onun şemsiyesi karaktersiz. Nereden buldun o karaktersiz şemsiyeyi? Çok mu aradın? Ne karaktersiz şemsiye? <laughs> Anneciğim.
Yağ nerede ya?
<laughs> Tamam sana karakterli alacağız. Ona karaktersiz almış bile zaten kendine.
Al kenara pişti pişti
Tamam mı?
O karaktersiz güzel değil.
al kenara.
Karaktersiz hiç güzel değil yani.
Anne, karaktersiz hiç güzel değil. Karakteri çok güzel ama.
Evet biz karakterliyiz. Hiç karaktersizlerle işimiz olmaz bizim. Tamam mı teyze? O yüzden
<laughs>
o yüzden ben kızıma karakterli alacağım. Oh, dudaklarını bükmüşsün annem. Oh yavrum benim.
Duygu sömürüsü yapma Asya.
Hmm. Küçük Emrah rolüne girdi bir an. Acıları acı giyen.
Benim şemsiyem çok güzel, karakterli bir şemsiye.
Hmm, evet.
<laughs> Tamam mı?
Hı.
Benim şemsiyem yırtılmıştı.
Hı.
Bana en güzelini al.
Yok, kabak be. Kabak çekirdeği. Kabak.
Ne?
Kabak çekirdeği. Hı.
Kabak mı?
Hı hı.
Hı. Yer misin? Fıstık. Fıstık yer misin?
Aman çayıma dikkat et Asya.
Ay fıstık.
Fıstık.
Ah. Tövbe yarabbim.